Koysun. Diyor ki tanık. Ya bu tanık kim? Bu tanık ne? Bu tanığın benimle bir husumeti var mı? Belki ben Murat'la kavgalıyım. Murat tanık belki, ben bilmiyorum.
Ya da bir şey istedi Murat yapmadı, gıcık oldun.
Gıcık oldu.
Ki bu ilktir Türkiye'de. Bu ilktir.
Evet ilk.
Tanığın adının yer almadığı bir iddianame ilktir. Daha doğrusu soruşturma.
Ergenekon'da yok mu?
Soruşturma.
Ergenekon'da var mıydı?
İsmi vardı.
Gizli tanık olursa sadece olmaz.
Gizli tanık olursa kod adı verir. Normal tanık olursa tanık...
Ha, normal tanıkta mı isim yok?
Onda da isim yok.
Evet. Abi ne yapıyor biliyor musun? Soru soruyor. Tanık diyor. Sadece tanık diyor. Başka hiçbir şey demiyor.
Tanığın adı yok.
Yok.
İsmini gizliyor.
Gizli tanık değil ama.
Gizli tanık değil.
Değil. İsmini gizliyor abi. Ve Murat Ongun da İmamoğlu zaten soruların çoğuna bu sorularla muhatap olmuyorum diyor. Murat Ongun da diyor ki ifadesine göre ya diyor en azından tanığın kim olduğunu söyleyin ki bana diyor. Benle ne husumeti var onu bileyim, bu iftiraları niye atıyor, ona göre size yanıt vereyim diyor. Savunma en temel haktır. En temel haktır. Yani bana bir iftira atıyorsa kim o? Veya biri beni suçluyorsa, doğru söylüyorsa da kim o? Nereden biliyor? Bunu anlayabilirim. Ve bunu söylemiyorlar abi. Ve tanıklar ne biliyor musun abi? Kaç tane tanık vardı orada? O, yani on dört tane falan tanık olarak var.
on dört tane falan.
Hepsi şu. A K P döneminde ihale almışlar. Reklam ifade, ihalelerini almışlar. Dosyanın ana şeyi de o zaten.
Evet.
Reklamları, billboardları, panoları, raketleri, şeyleri, o e, panoları, evet raketleri e, fahiş fiyattan verip ya da komisyon alıp verip yolsuzluk yaptıkları iddiası.
Evet, en çok billboardlar ve falan. Raket, raketler.
İddia bu. Abi o hepsi A K P döneminde şey yapıp alıp şimdi alamayanlar diyorlar ki ben bir tanesi diyor iki bin on üçten beri ben bu reklam ihalelerini alıyorum, bana vermediler diyor.
O işleri alıp şimdi alamayanlar.
Bana vermediler, şuna verdiklerini duydum diyor. İşte